Memleketimden çok uzaktayım. Ankara'da, Siirt'teyim. bin iki yüz kilometre yol, herhalde on altı on yedi saatte geldik. Siirt'in de e, yöresel yemekleri var. Bu yöresel yemeklerin en başta gelenlerinden biri tabii ki büryan olduğu gibi de perde pilavı. Şimdi e, ben orijinalini bozmadan nasıl yapılması gerekiyorsa buradaki gibi perde pilavını yapacağım. Burada e, dört su bardağı pirincimiz var. Bunu ısladık, kenara koyduk, süzdürdük. Bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız, iki tane yumurtamız, bir yemek kaşığı margarinimiz var. Çiğ bademimiz var. Çiğ bademimizi biz ne yaptık? Haşladık, kabuklarını soyduk. Ortadan ikiye böldük ki kalıbımıza daha iyi yapışsın diye. Tabi burada ortalama bir buçuk iki kilo kadar da tavuk var. E, tavuğu bedava bulduk, yüklendik üzerine. Unumuz var burada. Şimdi teker teker malzemeleri katarak ben size nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce yoğurdumuzdan başlayalım. Sıvı yağımız, margarinimiz, iki tane yumurtamız, bir tatlı kaşığı e, tuzumuz. Şimdi ben e, bunları şöyle bir kendim içinde bir karıştırayım. Bir birbirine alıştırayım. Ondan sonra ne yapacağız? Un atmaya başlayacağız. Unu da nasıl atacağız? Yavaş yavaş, azar azar alabildiği kadar un vereceğiz. Şöyle kenara dursun da biraz e, şeyle karıştırırım. Hamurumuz biraz şey olacak, sert olacak. Kulak memesi kıvamında değil, ondan biraz daha sert olacak. Tabii yoğurma işlemine birazdan gireceğim. Şöyle bir kaşıkla bir kendini yedireyim, alıştırayım. Elime de çok fazla ne yapmasın, yapış yapış olmasın. Şimdi başladım unumuzu azar azar katmaya. Unumuzu ilave ediyoruz. Artık ne yapacağım? Elimle gireceğim hamurun içine. Kıvamını elimle ayarlayacağım.
Tabii siz benim gibi kaldırıp dökmeyin. Ben e, kıvamın ayarını bildiğim için kaldırıp döküyorum. Az bir un daha. İstediğimiz kıvama gelene kadar azar azar un ilave edeceğiz. Hamurumuzun kıvamı bu. Kulak memesinden biraz sert olacak. Şimdi ne yapacağız? Bunu serin bir yere bırakacağız. İçi yağlı olduğundan dolayı hamur kendini bırakmasın. Ola ki sizde hamur kendini bırakırsa e, pilavı yapmadan önce ne yaparsınız? Açmadan önce hafiften bir un dağıtıp tekrar yoğurabilirsiniz. Şimdi pilava geçiyoruz. Şimdi pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Katı yağımızı içinde erittik. Pirincimizi katacağız. Tabi e, sorarsınız, bu pirinci ben siz görmeden alacağım içinden. Pirincimizi yavaş yavaş kavuracağız. Tabi yöresel olduğu için e, kesinlikle neyse onu yapıyoruz. Tu, e, karabiberini atıyoruz. Pilavımızın tuzunu atıyoruz. Tuzluğa da elimiz sığmıyor. Pirinci fazla kavurmuyoruz. E, ne yapıyoruz? dört su bardağı e, pirince dört su bardağı tavuk suyu kullanıyoruz. Suyumuz daha önceden haşladığımız tavuğun suyu. Bunu yüksek ateşte bir kaynatacağız. Ondan sonra altını kısacağız. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Pilavımız kaynamaya başladı. Ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. Altını kuş gözü yapıyoruz. Pilavımızın altını kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Demlenmesini bekliyoruz. Hamurumuz burada hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bademleri diziyoruz. Bademlerimizi e, tenceremizi e, bayağı bir kalın yağ ile yağladık. Yapışsın diye. Bademleri dizeceğiz. Dizdikten sonra bunun tabii ki önemli püf noktası var. E, sıra ona da gelecek. Bademlerimizi dizdik. E, bunun tabii ki önemli püf noktası ne? Şimdi bunu biz e, derin dondurucuya atacağız. Orada bir hamurumuz açana kadar donacak, e, tamamen yapışacak ki dağılmasın diye. Şimdi hamurumuz hazır. Hamurumuzda ne yapıyoruz? Şöyle bir e, kapaklı hamur ayırıyoruz. Merdane olmadığı için ne yapacağız? Bunu biraz elimizle sağa sola yaparak hamurumuzu açacağız.
Dibine doğru şöyle bir tenceremizin içine doğru bir yerleştiriyoruz. İçine yerleştirdikten sonra ne yapacağız? Şöyle yavaş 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 her tarafına elimizle bastıracağız. E, bademler yapışsın diye. E, yırt, e, içine yerleştirme esnasında yırtılan yer olduğu zaman ne yapacağız? Şöyle hamuru hemen açacağız. Oraya yapıştıracağız. Yani hamurumuzu özleştireceğiz. Aynı açılmış gibi. Görüyor musunuz? Daha sonra size bir sorun çıkartmaz. Yani çok fazla telaşa düşmeye gerek yok. Şimdi sıra geldi e, kapağını yapmaya. Şimdi kapağını yapmaya geçiyoruz. Kapağımızı yaptık. Buraya koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bir pilav bir tavuk olarak bunun içine döşeyeceğiz. Pilavımızı attık. Şimdi e, tavuğumuz haşlanmış tavuk. Bunu tuzla karabiberle bir harmanladık. Tavuğumuzu serpiyoruz içine. Şimdi tekrar pilav. Pilavı tavuğun üstünü örttüğü gibi tekrar ne yapacağız? Tavuğumuzu serpeceğiz. Pilavın hepsini dökelim. Kapağımızı yerleştiriyoruz. Kapağımızı içine yerleştireceğiz. Kenarda bu e, kalan yerlerde onun üzerine kapatacağız. Bu kenarları iyice kapatacağız. Daha sonra vura vura birleştireceğiz. E, hamurla özleştireceğiz ki e, başımızı iş açmasın.
Fırınımızda iki yüz derecede şu anda ne yapıyor? Çalışıyor. Şimdi üzerine birer parça ne yapıyoruz? Şöyle yağ çalıyoruz etraflarına. Daha iyi kızarsın diye, nar gibi olsun diye. Hem de yanmasın diye. Evet arkadaşlar. Fırına atmaya hazır. Fırınımızın en alt gözüne koyduk. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırın. Ee, ne yapacağız? Fırınımızın kapağını kapatacağız. Ara ara kontrol edeceğiz. Üzeri kızardıktan sonra pişmesine yakın derecesini biraz düşüreceğiz. Ortalama kırk dakika iki yüz derece fırında durdurduk. Yüzü kızardı. Ondan sonra çıkarttık. Şimdi ne yapacağız? Bunu bir ters çevireceğiz. Tabi sıcak olduğu için elimizi yakabilir. Şöyle yavaşça bir kenara yanaştıralım. Perde pilavımız hazır. E, şimdi perde pilavı ile ilgili şunu söyleyeyim. E, bu Siirt'in yöresel yemeği, daha önce de söylemiştim. Bunun orijinalinde keklik eti kullanıyorlar. Biz bunu tavuktan yaptık. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.